Evet Haydar amca, bugünün günün anlam ve önemini senden alalım.
Bugün, bugün iki Temmuz Sivas katliamını anma günüdür. Ben Kürecikliyim, Almanya'da yaşıyorum. Almanya'da Alevi kültürüne yıllardır hizmet ediyorum. Yol Televizyonu'nun üyesiyim. Bugün bu organize,
Kalk şimdi ya. Tamam, çıkın o arabaya.
bugün bu organizeyi Akyel Vakfı tarafında benim de desteğimle, ben de Akyel Vakfı'nın kurucusuyum. Hazırladık. Kürecik halkı duyarlıdır. Her sene iki üç otobüs gidiyor bu Kürecik'te. Bu sene daha kalabalık, daha coşkulu insanlar hazırlanıp gidiyor. Bizim amacımız barış, sevgi, paylaşımcılık. Biz asla intikamcı değiliz. Biz de Türk vatandaşı gibi bütün hakları istiyoruz. Yani onlar nasıl yaşıyorsa biz onların camilerine asla bir taş atmış değiliz. Tarih boyunca. Ama onlar devamlı Alevileri katletmişler. Neden katledildiğini de anlamıyoruz. Aleviler de demokrat, çağdaş, laik Atatürk ilkelerine bağlı bütün dünyanın eşit ve kardeşliğini isteyen bir toplumdur. Bugüne kadar hiçbir e, ne kadar zulüm, ne kadar katliam olduysa Aleviler sadece sazıyla, sözüyle e, karşılık vermiştir. Asla katliam yapmamıştır. Tarih boyunca Aleviler katliama yana değildir, barışa yanadır, sevgiye yanadır, kardeşliğe yanadır. Senelerden beri Alevi kültürü için mücadele ediyorum. Bugün de en az yüz kişiyle beraber iki otobüs, on yedi sekiz tane de özel arabayla Sivas'ta katliamı, protesto, şehitlerinde anma törenine katılıyoruz. Bunun için çok gururluyum, çok mutluyum. Alevi kültürüne hizmet ettiğim için kendimi şanslı, şanslı biliyorum. Bizim amacımız barış, sevgi, kardeşliktir. Bizim amacımız, biz de öbür arkadaşlar gibi, öbür kardeşlerimiz gibi eşit yaşamak istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Ama biz de gerekeni yaptık yani.
Tabii sağ olun, teşekkürler. Sizin fedakarlıklarınız, sizin gerçekten sahiplenme konusundaki şeyiniz, iradeniz gerçekten takdire şayan bir harekettir.
Bırakmayız yani.
Biz sizin gibi insanların gerçekten bu toplumdan var olup bize destek çıkmalarını biz iyi görüyoruz.
Gücümüz kadar. Gücümüz kadar, elimiz kadar. Bak ben borç krizindeyim, ölüyorum. Borç yani. Parası cebinde olan açık borç.
Evet, şu anda Gürün çıkışında Sivas'a giderken araçlarımız durduruldu ve plakaları alınıyor. Yani ayrıcalığın bir başka sebebi de budur işte. Yani bizi Sivas'a sokmamak için polisler elinde geleni yapıyorlar. Yani sağ ol. Şu anda araçlarımız durduruldu.
Hepsini al, hepsini al. Şu anda Gürün'deyiz. Polis kontrolüne girdik ama hiçbir sorun yok. Geçen sene bizi iki saat beklediler. İki saat sonra biz burada araba tuttuk gittik ama bu sene işimizi sağlam tuttuk. Bütün arabalarımız belgelidir, yol belgelidir. Biz şimdi devam edeceğiz.
Ama yine de elin, elinde geldiği kadar Sivas'a sokmamaya çalışacaklar.
Oo, belgelidir ya.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle yani şeyin dışında şöyle bir alan bizi çalışma arkadaşlarımız yer ayırırsanız. Arkadaşlar az ileri alın başkanım. Ali Bey, onu biraz ileri alsan başkanım. Tamam, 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 tamam başkanım.
Sevgili canlar, Kerbela'dan bugüne Malatya, Maraş, Gazi, Çorum ve Sivas olaylarında kaybettiğimiz tüm canlar ve başta Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlar olmak üzere hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Gerizekalı sabahtan beri elimde salağa bak.
Var yapmış ya Face'te. Haber vermiş gerçekten.